Piyano.
Evet. Bu çalgı? Keman. Evet. Bugün sabahtan beri derslerimizi hep şu sandalyelerde daha önce ders almış olan çocuklarımız müzik yapıyorlar. Şimdi Batu, kendini bir tanıt. Ben Batu Tatlici.
Ben Batu Tatlici.
Ne kadar zamandır?
üç yaşından beri
Evet. Kodály öğrencisi.
Kodály öğrencisiyim.
Kaç senedir piyano çalıyorsun? Bu sene mi başladın?
dokuz ay hesapladım.
Evet, dokuz aydır. Söyle.
dokuz aydır piyano çalıyorum.
Çalıyorum. Şıklığın için çok teşekkür ederim. Almina, sana da şıklığın için teşekkür ederim.
Benim adım Armina. Ee, ben
Sen de
altı yaşından beri Kodály öğrencisiyim.
Peki. Kaç aydır keman çalıyorsun?
O da dokuz
O da dokuz aydır. dokuz aydır keman dersi alıyor. Peki. Dinliyoruz bakalım parçanızı. Bir şey var dedi, nerede? Güzel. Yağmurlu bir günde bölümünden alalım.
Dört,
Çok teşekkür ederim. Ne kadar büyük alkış aldınız.